Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kartları göstereceğim. Direkt açılımına başlamak istiyorum çünkü çok heyecanlıyım.
Ben de açayım arkadaşlar.
Bir yerde açıyor. Zor açtım. Kağıtlar yamuluyor.
Çok güzel.
Bakalım ne çıkacak. Dörtlü şey çıktı. Surge, Max, Bo, Carl çıktı. Sonra Carl çıktı. Sonra Nita çıktı.
Abi aç.
Bunları sonra yapacağız arkadaşlar.
Ben bunu açıyorum.
Çünkü arkadaşlar bilmiyorum, öylesine. Bunlar çok güzel. Dörtlü kartlar çok güzel arkadaşlar. Seviyorum dörtlü kartları. Mortis, El Primo, Dynamike bende, bunlar bende var. Ben aldım daha önceden. Ama sizin için 8 tane aldım. Arkadaşlar açıyorum, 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 açıyorum.
Arkadaşlar ben de makarna açıyorum. Açamadım.
Yine aynısı çıktı arkadaşlar. Yeter ama aynısı çıkmasın. Ben bir tane efsanevi çıksın tek olarak. Açılmıyor. Hadi arkadaşlar, ne olur arkadaşlar buna Nita. Yine aynısı, dörtlü kartlar çıktı. Dörtlü kartların çıkmasını da sevinirim. Ama tek efsanevi çıksın. Surge de çıksın. Surge'ü bayılırım. Ya yine aynısı, bu ne?
Dur ben de açayım bakayım.
Arkadaşlar hep aynısı geliyor.
Aa, yine aynısı arkadaşlar.
Yine aynı. Aa, ver lan onu bir.
Ben açacağım.
Ya arkadaşlar bir doğru düzgün bir şey çıkmadı. Aa. Bunlar bende vardı.
Hepsi olanlar çıktı arkadaşlar.
Hep aynıları. Bende bu Carl var. İkili kart var. Shelly var. Rico Cat var. Dynamike var. El Primo var. Carl var. Bu dörtlü kart Spike falan var. Bu Mortis var. Bu ikili kart var. Bu Rico var. Bu Tara var. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.